Bir.
Sevgili yavrularım, merhabalar. Bir matematik dersinde tekrar birlikteyiz. Geçen dersimizde geometrik cisimleri incelemiştik. Bugün geometrik cisimlerin özelliklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde işlediklerimizi kısaca bir gözden geçirelim. Önce küp incelemiştik. Küp dediğimizde küpün altı tane yüzü vardı. Yüzeyleri kare şeklindeydi ve bu yüzeyler birbirine eşitti. sekiz tane köşesi vardı. Bunları göstermiştik. on iki tane de ayrıt yani kenarı vardı. Bu kavramların neler olduğunu defterimize not etmiştik. Geçiyorum kare prizma. Evet, elimde bir küp var. Hatırlıyorsanız bunu da göstermiştim. altı tane yüzeyi vardı. Numaralamıştık. Geçiyorum kare prizma. Kare prizmanın alt ve üst ve alt tabanı kare şeklinde, yan yüzleri dikdörtgen şeklindeydi. İki tane alt üst taban, alt taban kare şeklinde ve bunlar birbirine eşit. Dört tane dikdörtgen şeklinde yan yüzü var ve bunlar bu dikdörtgenlerde birbirine eşit. sekiz tane köşesi var yine. on iki tane ayrıtı, altı tane de yüzü var. Geçiyorum dikdörtgenler prizmasına. Bu yüzeylerinin tamamı dikdörtgen şeklinde olduğu için ismini buradan almıştır. Kare prizmanın da üst ve alt tabanı kare şeklinde olduğu için adını buradan almıştır. Geçiyorum dikdörtgenler prizmasında altı tane <clears throat> yüzeyi vardı dikdörtgen şeklinde. on iki tane ayrıtı var, sekiz tane köşesi var. Ve bir diğer işlediğimiz prizma üçgen prizmaydı. Üçgen prizmanın da gördüğünüz gibi beş tane yüzeyi var. Yine burada alt ve alt tabanla üst tabanı üçgen şeklinde. Bu üç tanesi de yan yüzeyleri ise üçü dikdörtgen şeklindeydi. Evet, üçgen prizmamız üst taban, alt taban üçgen şeklinde, yan yüzler üç tane dikdörtgen şeklindeydi. Diğer prizmalardan farklı olarak beş tane yüzeyi var. dokuz tane ayrıtı var, altı tane de köşesi var. Bunları göstermiştik. Evet, kaldığımız bölüm silindir, koni ve küre idi. Şimdi silindiri inceleyelim.
Evet. Kalemimizi elimize aldık. Silindir. Gördüğünüz gibi bir soba borusu. Soba borusu silindire benzeyen bir nesnedir. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Evet, bunu not kitaplarınızda not etmenizi istiyorum. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Üç tane yüzeyi var. Üst yüzle alt yüz daire şeklinde, yan yüz ise eğri yüzeydir. Şimdi ben size silindirin evet, özelliklerini söyledik. Geçelim. Gördüğünüz gibi çocuklar, ben bunu katladığım zaman yan yüzeyinin eğri olduğunu göreceksiniz. İnşallah sağlıkla beraber olursak bu cisimleri birlikte yapacağız ve okulumuzda ve evinizde sergileyeceksiniz. Gördüğünüz gibi silindir, alt ve üst yüzey daire şeklinde, yan yüz ise eğri yüzeydir. Ama açılışını gösterdiğimde gördüğünüz gibi açılımında bir dikdörtgen, alt üst tabanlar daire şeklinde. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu silindir olarak yaptığımızda yan yüzeyinin eğri olduğunu görüyoruz. Geçiyorum koni. Burada bunun hemen bir yıldız koyalım. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur diyoruz. Üç tane yüzeyi vardır. Üç tane yüzeyi vardır. Burayı sildim. Geçelim. Çıkmam gerekiyor. Evet. Koni. Evet, doğum günlerinde kullandığımız şapkalar koni şeklindedir. Evet. Dondurma külahı koni şeklindedir. Değil mi? Bakın benim de elimde koni şeklinde bir geometrik modelim var.
Mavi kalemimizi alalım. Koninin köşesi ve ayrıtı yoktur. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Ama iki tane yüzeyi var. Bir yan yüzeyi, bir de tabanı daire şeklindedir. Yan yüzeyi. Bakın, o da yan yüzey, eğri yüzey. Açık şeklini yine göstereyim size çocuklar. Şimdi bakın, bunu eğri yüzey olarak düşünüyoruz ve daire olarak da. Tabii ben bunları katlama payı bıraktığım için burada şu an kesmem gerekiyor. Ama ben size açık şeklini göstermek istedim. Külah şeklinde düşünün. Yani bir kağıda külah yaparsam aynen bir koni oluşmuş olur. Bakın şöyle koni şeklinde olmuş oluyor. Gördüğümüz gibi tabanı, tabanı daire şeklinde ve eğri yüzeyi. Geçiyoruz. Hemen bunu da not edelim mavi kalemimizle. Koninin köşesi ve ayrıtı yoktur. İki yüzeyi vardır. Koninin köşesi ve ayrıtı yoktur. İki yüzeyi vardır. Sanıyorum notumuzu aldık. Evet, burayı siliyorum. Daha sonra bunların özelliklerini defterlerimize hep birlikte not edeceğiz. Devam ediyorum. Geldik küreye. Küre. Evet, yeşil kalemimi alayım. Farklı renkleri kullanalım. Küre. Evet, en çok sevdiğiniz nesnelerden biri top. Basketbol topu, futbol topu, voleybol topu küreye benzemektedir. Top küreye benzeyen bir nesnedir. Kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Yalnızca bir yüzeyi vardır. Evet, benim elimde bir model top olduğu gibi ve yine bir geometrik cisim top. Sadece bir yüzeyi vardır. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Bunun da önüne bir yıldız koyalım. Kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Bir yüzeyi vardır. Evet, şimdi Sayfa iki yüz üçü e, geçiyoruz. Sizinle beraber sayfa iki yüz dördü birlikte yapalım çocuklar. Daha sonra öbür sayfa farklı e, küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizmasının benzer ve farklı yönlerini birlikte tespit edeceğiz. Evet, burayı siliyorum. Sayfa iki yüz dördü beraber yapalım. Şimdi burada sizin yapmanızı isteyeceğim. Aşağıda verilen geometrik cisimlerin köşelerini kırmızıya, köşelerini kırmızıya, köşelerini kırmızıya, ayrıtlarını mavi, ayrıtlarını mavi, yüzlerini sarı renkte, yüzlerini, evet, yüzlerini sarı renkle çizerek belirtmenizi istiyorum. Şimdi ben mesela neyi yapayım? Bir tane örnek size yapayım. Diğerlerini siz yapın. Ne dedik? Nokta nokta verilen köşelerini kırmızı, ayrıtlarını mavi, köşelerini kırmızı. Mesela evet, kırmızımı aldım. Köşelerini, e, küpün köşelerini gösterelim. bir, iki, evet, nokta yazarken biliyorsunuz sıkıntımız oluyordu. üç, dört, beş, altı, yedi, ay, bir, iki, üç, dört. Burada yanlış oldu çocuklar. Onu sileceğim. yedi, sekiz. Şunu hemen sileyim. Evet. sekiz tane köşeyi kırmızıyla gösterdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen şurada olduğu gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Belirledik. Evet, ayrıtlarını mavi renkli dedik. Ayrıt neydi? Kenar demekti. Yani bir, ah, çıkamadım. Evet, maviye geçmem için önce geçmem gerekiyor.
Geçtim. Ayrıtlarını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ayrıtı vardı. on iki ayrıtını da gösterdik. Diğer ne diyor? Yüzlerini sarı renkle boyayın diyordu. altı tane yüzeyi vardı. Sarı renge geçiyorum. altı tane yüzeyi. bir, iki, üç, dört, evet beş ve altı şu şekilde olacak tabii ki. Değil mi? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii bu, bu kapalı şekli olduğu için altı yüzeyini sarı renkle göstereceğiz. Evet, ikinci, ikinciye geçiyorum. Diğerlerini siz yapacaksınız. Evet, bu arada size biraz süre vermek istiyorum. İkinciyi siz yapıyorsunuz. Evet, bunları belirledik. İkinciye geçtik. Küp, kare prizma ve dikdör, dikdörtgen prizmanı birbirleriyle benzer ve farklı yönlerini açıklayınız diyor. Bir sonraki dersimizde detaylı olarak bunu birlikte yapacağız çocuklar. Bir, bir sonraki dersimizde detaylı olarak bunu beraber yapacağız. Gelelim üçüncü alıştırmaya. Evet. Biraz küçülteyim, hepsi sığsın. Evet. Tamam. Buraya hepsi sığdı. Bunları kurşun kalemimizle birlikte yapalım çocuklar. Kurşun kalemimi aldım. Beraber cevaplayalım. Silindirin kaç yüzü vardı? üç. Kare prizmanın kaç köşesi vardı? sekiz. Kaç ayrıtı vardı? on iki. Kaç yüzü vardı? altı. Koninin neleri yoktu? Köşesi yoktu. Köşe ve ayrıtı, kenarı, ayrıtı yoktu. Küpün sekiz köşesi, on iki ayrıtı ve altı yüzü vardır. Kürenin, kürenin nokta nokta yüzü vardır. Kürenin eğri yüzü vardır. Ey, eğri, eğri yüzü vardır. Dikdörtgen prizmanın kaç köşesi vardır çocuklar? sekiz. Kaç ayrıtı vardı? on iki ve altı yüzü vardır. Gelelim üçgen prizma. Üçgen prizmanın kaç köşesi vardı? Üçgen prizmanın, evet elime aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi. Kaç tane ayrıtı vardı? dokuz tane ayrıtı vardı. Ve yüzü kaç taneydi? beş tane yüzü vardı. altı köşesi, dokuz ayrıtı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ayrıtı, beş tane yüzeyi, altta, üst taban, alt taban, yan yüzler üç tane dikdörtgen şeklinde. Ve küp, kare prizma, dikdörtgen prizmanın köşe, ayrıt, köşe, köşe, ayrıt ve ne sayısı? Yüz sayısı. Yüz. Buraya da yüz diyoruz. Yüz sayısı birbirine eşittir. Sanıyorum bunları tamamladınız. Bir kez daha tekrar ediyorum. Silindirin üç yüzü var. Kare prizmanın sekiz köşesi, kare prizmanın sekiz köşesi, on iki ayrıtı, altı yüzü, koninin köşe ve ayrıtı yoktur. Küpün sekiz köşesi, on iki ayrıtı ve altı yüzü vardır. Kürenin eğri yüzü vardır. Dikdörtgenler prizmasının sekiz köşesi, on iki ayrıtı ve altı yüzü vardır. Üçgen prizmanın altı köşesi, dokuz ayrıtı ve beş yüzü vardır. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizmanın köşe, ayrıt ve yüzey sayısı birbirine eşittir. Şimdi çocuklar bu dersimiz burada sona erdi ama bir sonraki dersimizde dediğim gibi E, ders kitabımızdan sayfa iki yüz üçü inceleyeceğiz ve bu işlediğimiz konularla ilgili notlarımızı, öz konu özetimizi yazacağız. O yüzden bir sonraki dersimizde kitap ve defterlerinizi hazırlamanızı sizden rica ediyorum. Bu dersimiz burada sona erdi. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalınız diyorum.